Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside.
Herkese merhabalar. Konuşasım Var Podcast'te hoş geldiniz. Merhaba Ece, nasılsın?
Merhaba Seda ve merhaba sevgili dinleyenler. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen hafta şeyi konuşmuştuk. Türk dizi klişelerinden bahsetmiştik, dizi film klişelerinden. O zaman da sonunda kapatırken demiştim ki haftaya içinde işte yabancı dizi ya da film klişelerinden konuşacağız. Bundan konuşacağız bugün. Yani farklı bir konuyla gelmedim.
Konuşalım.
Konuma sadığım, <laughs> vazgeçmedim. Var mı aklına gelen bir şey?
Şöyle, yani az çok izlediklerimin ortak paydası olduğunu düşündüğüm için söylüyorum. Genel olarak dizilerde eğer yani çocuklar varsa ve bu çocuklar hani okula gitme çağındaysa hani ebeveynler ya ayrılmış oluyor. Yani sürekli ayrılmış oluyor. <laughs> Ya da bu yani ya da demeyeyim. Bu ebeveynler sürekli çocuğunun arkadaşlarının ebeveynleriyle ilişkisi olabiliyor ya da eskiden bir ilişkisi olmuş oluyor ve bir şekilde denk gelmiş oluyorlar. Hani bizim için belki uzak hani zor şeyler ama hani tabii oralar için hani belki daha bir tık daha küçük sayıldığı için.
Klişe şeyden kaynaklı ya. Şimdi yani mesela burada da ya da Amerika'da genellikle o yani Amerika'da vesaire. Şimdi aynı town'da oturan insanlar jenerasyonlarca birbirlerini tanıyor. Mesela işte atıyorum senle ben aynı okula gitmişiz. Bizim çocuklarımız da aynı okula gidiyor. Onların çocuğu ve de hep aynı yaş grubu yani aşağı yukarı. O yüzden bütün herkes birbirini tanıyor.
Evet, herkesin çocuğu.
Bu da tam bir klişe olarak dizilere yansımış bence. Dolayısıyla ne oluyor? Lisedeyken o onun annesiyle çıkmış, bu bunun babası. Yani çocukluktan gelen şeyler.
Aynen.
Aslında bu da toplumsal olarak bir tık ileriki düzeyde o işte şeyi engelliyor. Onun bir geçmişi var. Hani kimsenin umurunda değil. Keşke herkes öyle olsa da o klişenin yani ortaya çıkışı o bence. Ama haklısın, tam bir klişe. Yani hani.
Senin aklına gelen var mı? Ya da bir listen var mı?
Benim listem var. Listem var benim. Hazırsan başlıyorum.
Başlıyor.
İlk olarak Hollywood'un ısrarla vazgeçmediği karakter tiplemelerinden başlayalım. Pek matah olmayan başrolümüz hikayenin sonunda her zaman en güzel kadınla birlikte olur.
Heh, doğru. Evet.
Aynen. Hiç mümkün değil gerçek hayatta.
Ya da çirkin yani başrol eğer çirkinse dizi sonuna kadar bir şekilde güzelleşebiliyor. Yani çok küçük olsa da aynı, yani bizim yaş grubu olsa da aynı.
Aynen. Evet, hiçbir şey yoksa giyim kuşam tarzı değişiyor, saçların modeli değişiyor, bir farklılık geliyor.
Aynen. Ha, bir sihirli değnek değiyor <laughs> yani.
Şey vardı ya, Çirkin Betty, hatırlıyor musun? <laughs> Onun gibi.
Bir de bu durumun tam tersi var. Utangaç ve içe dönük kızımız ortamın en popüler çocuğunu kendisine aşık eder.
Evet, Allah'ım ya.
Hiç mümkün değil ya.
Bu çok gerçek.
Hiç mümkün değil.
Yani daha önce adı sanı duyulmamış bir fil belki atıyorum ilkokul zamanlarında dalga geçirmiş olunuyor bu karakterle. Kız erkek fark etmiyor bu arada. Bir şekilde o sene şey yapıyor.
Aynen.
Bu sene işte fark edileceğim bir şey değişmeli falan moduna giriyor ve hakikaten değişiyor nasıl oluyorsa.
Ay yok ya, gerçekten hiç gerçekçi değil. Yani ait olmadığın ortamlardan sevgili yapamazsın gerçek hayatta. Yani içinde bulunmadığın ortamdan sevgilin olamaz yani. Mümkün değil.
İlk mesela 200 sene boyunca yani o kişi tarafından fark edilmediysen yani dördüncü ya da beşinci senede o kişi tarafından fark edilmen çok düşük bir ihtimal ya.
Yok bak, ortam değişikliği yapmışsındır. Yani arkadaş çevren değişmiyor. Bir şekilde o gruba sızmışsan fark edilirsin.
Hı, yani.
Onu demeye çalışıyorum. Popüler insan, yani popüler gruplar etrafını incelemez çünkü. Yani o halka kadardır onların çevresi. Yani böyle.
Yani.
Peki, değiştiriyorum. Aksiyon filmlerinin vazgeçilmez klişesi, normal bir insanın anında hayatını kaybedeceği kazalardan başrolümüzün elini kolunu sallayarak tek bir çizik almadan çıkması.
<laughs> Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani maalesef bu konuda şey geliyor aklıma. Hızlı ve Öfkeli geliyor. <laughs> Hani oralara giriyorlar, arabalarla tırların altına giriyor.
Abi ölseler bile geri geliyorlar ya birkaç film sonra.
Araba yanıyor, araba yanmıştı ya şey geri gelmişti. Ha.
Aynen. Leti meti. Allah'ım şaka gibi geri gelmeyen kalmadı ki.
Herkes herkes bir öldü geldi ya.
Yani
Bir rahmetli Paul kurtaramadık.
bir Paul Walker'ı getiremediler çünkü gerçekten öldü adam. <laughs> Gerçekten öldü.
Aynen bir onu kurtaramadık rahmet olsun.
Aynen ya. Onun da haberini aldığımızda birlikteydik, hatırlıyor musun?
Sabahını hatırlıyor musun? Biz o gün gidiyorduk. Çok kötü olmuştum ya. Bütün yol bunu düşündüm.
Çok talihsiz bir olay. Bu şey, bu bahsettiğimiz klişe hani bu ölmeme, hani çizik yara almama vesaire olayı belli bir jenerasyon oyuncuların oynadığı dizi filmlerde var. Bak Brad Pitt, Angelina Jolie, işte ne bileyim yani o tarz insanların oynadığı aksiyon filmlerinde hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Yani hani farkındaysan. Mesela yeni jenerasyon o kadar değil.
Yani evet baktığımızda
Vuruluyorlar, ediyorlar bilmem yine bir aksiyon yaşanıyor.
evet.
Hani ama eski bizim mesela lise, üniversite dönemimiz aksiyon filmlere bakacak olursan adamların burnu kanamıyor.
Ama bir tık da şey oldu gibi ya. Yani biz daha böyle gerçekçi aksiyon izliyoruz ama şu anki şey yani jenerasyon bir tık daha şey gibi böyle bilim kurgu aksiyonu izliyor gibi.
Valla şöyle söyleyeyim sana, onu tercih ederim.
Hani yani hani onlar sanki daha çok robotlarla falan savaşıyor gibi oluyor.
Ha yok, onu kastetmedim.
Bizim ha,
Ama ya mesela şimdi bir sürü dizi film var. Hani en son şey vardı izlediğim, en son dediğim çok uzun zaman oldu ya, Bodyguard falan mesela. Yani bir adam vuruluyorsa vuruluyor. Yani hani diyorum ya, çizik almadan çıkmıyorlar artık en azından.
evet, en azından.
Ama mesela o Brad Pitt, Angelina Jolie filmlerine falan bak dönemin. Gerçekten hiçbir şey olmuyor adamlara ya.
Şeyi hatırlıyor musun? Jackie Chan yok oradan düşüyor, on şeyden düşüyor aşağı. Hiçbir şey olmuyor, kalkıyor hani <laughs> kaburgalarda kırık yok, hiçbir şey yok, devam ediyor.
Aynen. Bizim şey Cüneyt Arkın gibi. Bir okla 10 kişiyi vuruyor.
<laughs> Aynen.
Hadi o yine çok eski.
Bir tane sahnesi vardı Cüneyt Arkın'ın bir de vuruluyor, vurulmuyor bir türlü, bir daha böyle dört beş el falan şey yapılıyor.
Şey, gazeteci olmuş pardösülü filmi değil mi? Aynen aynen, onlar asla ölmüyor. Bak benim de çok hak verdiğim, acayip gıcık olduğum bir klişe geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Aksiyon filmlerinde başroldeki kadın karakterimiz bir dövüş ustası olsa bile ve hatta yakınında bomba bile patlasa asla güzelliğinden ödün vermez. En zor durumlarda bile süper model gibi görünür.
Abi bak sana net bir şey söyleyeyim. Velev ki öyle bir şey olsa başrol ben olsam. Yani şöyle söyleyeyim, hani şöyle hani bir 5 metre hani koşamam da hani gene koştuk diyelim. Benim saçım kabarır, benim makyajım akar, ben terlerim. Benim işte çorabım aşağıya doğru kayar. Ayakkabı o an büyük gelir, bir şekilde <laughs> ayağımdan çıkar.
Doğru doğru, haklısın.
Değil yani.
Yok, çok hiç gerçekçi değil gerçekten o tarz sahneler. Yani hani hep mükemmel görünüyor.
Yani çok özür diliyorum tekrar araya girdiğim için ama bu hanımlar regli de olmuyor.
Olmuyor olmuyor, onu bırak. Bak Grey's Anatomy'nin ilk sezonlarına bak. İlk 5-6 sezonda millet ameliyattan makyajlı çıkıyor.
Evet.
Nasıl ya? Yani tamam hadi fondöteni sürdün anladım da. Bari rimel sürme.
O da eksik olsun be.
Ya yani zaten ameliyattan çıkmış hastayı oynuyorsun. İyi görünmemen <laughs> gerekiyor. Biraz bu gıcık olduğum bir şey benim. Çok çünkü gerçekçi, hani gerçekçi algıyı bozan bir şey. Aa bak, favorilerimden biri. İnanılmaz dahi olan ancak okulda pek başarı yakalayamayan hacker karakterimiz klavyesine anlamsızca basarak daha önce kimsenin <laughs> girmediği veri tabanlarına girer, sistemleri çöker.
Evet ve yani bunun yaşı da küçük olabilir bu arada. <laughs> Hiç önem arz etmiyor o noktada.
Ben bazen şey videoları izliyorum. Bunun <laughs> Türk versiyonu da var, yabancı versiyonu da var. Mesela belli meslek gruplarından yani alanında gerçekten uzman kişileri alıyorlar. Dizi sahnelerini gösteriyor. Mesela adam doktor, işte ameliyat sahnesi izletiyorlar mesela.
Onu ben de izliyorum.
Hı, çok hoşuma gidiyor. Bir kere bununla ilgili de izledim. Yani çok iyi bir hani yazılımcı. İşte bilgisayarlardaki şey, bilgisayar diyorum pardon ya kafam gitti iyice. Şeylerdeki nedir o dizilerdeki bu hackleme sahnelerini falan göster. Adam diyor ki böyle bir şey yok. Hani elini klavye hareketi yapıyor. Böyle. <laughs> Diyor ki böyle bir şey yok. Kod yazmak böyle bir şey değil. Hani bu kadar hızlı basıp hani bu yani çok ilginç bir Matrix klişesi diyorum ben ona. Matrix'ten kaldı o.
Şey yapıyordu bir tane hatırlıyorum. Adam güya basıyor işte. Kodlar böyle ekrana takır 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 dökülüyor.
Ha,
Oradaki güya hatayı şey yapıyor böyle. Böyle adam ekrana bakıyor ve işte hata diyor burada. <laughs> Ya mümkün değil arkadaşlar.
evet çok şey geliyor.
Yani kod satırı dediğin şey belki sonsuz satır içeren bir şey. Hani tek hamlede nasıl bulabilirsin? Gözünü seveyim, daha sen ÖSS sınavında virgülün konduğu yere şey yapamıyorsun o an hani o şeyle. <laughs>
Yok yok doğru. Yani şöyle bir şey var bence Ece. Şimdi bizim çocukluğumuzda internet, bilgisayar kullanımı böyle değildi. Evlerde bilgisayar bile yoktu çoğunlukla bilirsin. Yani ilkokuldan sonra girdi bizim ilkokul çağımızdan.
Evet.
Hani evlere bilgisayar, internet bağlandı falan. Yani şu anda bence yani o dönemler için bu tarz şeyler normal çünkü mesleklere dair insanların bu kadar bilgisi yoktu. Ama şu anda neyin ne olduğunu herkes biliyor. O yüzden çok komik görünüyor bence. Yani bunları değiştirmeliler filmlerde artık.
Biraz daha gerçekçi olması o hoş olabilir.
Yoksa şey gibi hissettiriyor. Mesela bugün bir Yeşilçam filmi izlediğinde ne hissediyorsun? Eğlenebilirsin ama bazı şeyler var ki diyorsun ki eh hani yani.
Evet.
İşte aynı şeyi hissediyorum ben bu tarz şeyleri gördüğüm zaman. Yani hissetmeye başladım artık.
Yani şey gibi hissediyorum ben. Çok cringe değil mi ya falan moduna geçiyorum.
Aynen. Aynen benim de öyle izleyesim gelmiyor.
Hani absürt komedileri bu arada şey yapıyorum. Bu konudan tenzih ediyorum.
Tabii kesinlikle.
Hani
Ben ciddi ciddi yazılmış çekilmiş senaryolardan bahsediyorum.
evet.
Peki. Polisiye gizem yapımları deyince emekli olmadan önce son bir davaya bakan polis ve dedektifler gelmiyor mu aklınıza demiş.
Evet. Bir de şey araya dipnot hani şey eklemek istiyorum. Bunun bir de şey versiyonu var. Adam emekli olmuş, seneler geçmiş. Yeni bir ekip var ve hani onun da böyle şey bu işlere biraz eli yatkın. Hani diyor ki bunu diyor ancak diyor o çözebilir. Onu diyor bulmalı, onu çağıralım falan yapıyor.
Evet,
Ya düşünsene bizde emekli bir polisi mesela, emekli bir polisi.
aynen.
Abi sana çok ihtiyacımız var, çözemedik. Bir el atar mısın?
Kızım mümkün değil. Bizde herkes her şeyi çözer. Bizde maazallah kimse üstüne gitmez yani.
Peki. Gizem demişken dava sahnelerinde son anda mahkeme salonuna girerek tüm gidişatı değiştiren, olayı aydınlatan bir de sürpriz tanığımız olur genelde. Ne diyorsun buna?
Evet, bunu hiç haber vermezler hatta. <laughs> Bir şekilde sonradan eklenir. Çekilmiş olur, saklanır bir şekilde.
Aynen, aynen,
Bir yerde sonra yapıştırırlar.
aynen öyle. Sahne şey bu şey sahnesi deyince dava sahnesi aklıma ne geliyor biliyor musun? Hani bu nasıl sarışın vardı ya film, hatırlar mısın?
Evet.
Onu ben çok yani hatırlıyorum. Zamanda çok keyifle izlemiştim. Çünkü o bence bazı normları yıkan bir şey. Hani her blondinin gerizekalı olmadığı, hani insanın çalışırsa <laughs> yapabileceği ama tabii ki şey çok hoşuma gitmişti benim o filmde. Kadın çok farklı bir alanda bilgisi var. Sonra şey işte hukuk okuyor, sonra avukat oluyor bilmem. Kadın aslında işte güzellik uzmanlığı bilmem hani o alanları biliyor. Öyle bir davaya bakıyor ki adamın gay olduğunu anlıyor. Oradan da olayı çözüyor mesela. Yani şey çok hoşuma gitmişti. Farklı ilgi alanlarımız aslında normal hayatta bizi çok güzel hani kendi şeylerimizde başarıya yönlendirebilir. Hani hiçbir alan, hiçbir bilgi boşuna değildir aslında. Yani o açıdan çok hoşuma gitmişti. Dava sahnesi deyince de aklıma hep o gelir. Kadın hani çıkışı hoşuma gidiyor öyle şeyler. Peki sıradakini söylüyorum. Büyük bir olay olur. Karakterlerimiz televizyonu açtıkları anda saniyesi saniyesine aradıkları habere denk gelirler.
Ay, evet ya. <laughs> Bu doğru.
Hakikaten öyle. Açar o an, aa işte bilmem bir açıyor hop o haber.
Biz
Hani yani hakikaten hiç şaşmaz. Hiç kanal değiştirmiyorlar bile.
aynen dan diye gelir ya.
Aynen.
Bizde öyle şeyler yok.
Yine çok önemli bir ölüm kalım meselesi olur ama hangi tarifeyi kullandığını bilmediğimiz karakterimizin aniden telefon hattı kesilir. Hatırlar mısın bu sahneleri? Bir türlü ulaşamaz aradığı kişiye. Yani ulaşamamak şey yani telefonu çalışmaz.
Evet. İlginç bir şekilde şey olur.
Eskiden yani bu eskiden daha çok tabii yaşanan bir şeydi. Hani ev hatları, sabit hatlar döneminde. Aha şu an biz nereden onlara da hiçbir fikri olmayanlar var. Düşünebiliyor musun? Sabit hat diye bir şey vardı evlerde.
<laughs>
Ay. Yani hani şey gerçekten öyle. O ev hattı kesiliverirdi. Özellikle de gerilim filmlerinde, korku filmlerinde böyle hatırlarsan.
Evet, ulaşamazlardı asla. Ya da şey olurdu, aradık ama işte çaldı ama açmadınız. Öteki taraf der ki yo çalmadı.
Aynen. Bu da çok olan bir şeydi hakikaten. Peki. Karakterlerimiz yolun ortasında arabadan iner. Hatta kapılarını da açık bırakırlar ve o arabayı bir kez daha görmeyiz.
Evet. Niye bu yabancılarda kapı açık iniyorlar?
Rahat.
Bizde olsa şey olur hani kapılı bir araç götürür muhtemelen de şey olur, böyle bir sisli bir görüntü olur.
Gurur duy, değil mi?
Bir korku filmiymişçesine bir giriş olur hatta. Ya son sahnedir ya ilk sahnedir bu. Klasik.
Yok, gerçekten şey ama yolun ortasında araba bırakma olayı çok fazla yabancı filmlerde ilginç bir şekilde.
Şey, evet.
Hiç gerçekçi değil. Bir de ne var? Araba demişken ana karakterler yola bakmadan araçlarını sürerken gerilmekten koltuğunu tutmayan var mı yazmış bir tanesi. Hakikaten öyle. Mesela sağa izliyor, ona bakıyor, hamle yapıyor ama yola asla bakmıyor mesela. Yanındakiyle konuşuyor, ateş ediyor arkaya. <laughs> Yani hani ve yola hiç bakmıyor.
O şey
Hani
şey öyle ya. Hızlı ve Öfkeli'nin bütün sahneleri.
yani orada bak hayır yanılıyorsun. Orada bir şofördür hep, öteki yapar aksiyonu.
Hayır, öteki de şey yapar yani mesela yana bakarak mesela geri geri falan şey yapar.
Ben.
Numarayı benden öğrendi falan şey geyik yapıyor.
Yani hayatında bir kez direksiyona oturmuş bir insan bunu çok mucizevi bir hareket olduğunu <laughs> hani anlayabilir diye düşünüyorum. Böyle bir araba kullanma yok yani.
Olması gerek.
Bir diğer klişe yazılmış şey denmiş. Özellikle lise yapımlarını izlerken bunlar nasıl öğrenci diye hayatımızı sorgulatan model gibi öğrencilerden bahsetmesek olmaz demiş.
Evet. Özellikle yabancı bu şimdiki bizde de oluyor ufak ufak da eskiden tabii orada görürdük sadece. Liseli öğrencilerin altında işte son model arabalarla okula giriş yaparlar.
Mümkün.
Hepsi model bir şey böyle vücutlar.
Bu mümkün. Yani şöyle, şimdi araç kullanma yaşı Türkiye'deki 18 değil 16 çoğu yerde.
Tabii orada düşük.
Dolayısıyla o mümkün ve araba almak da alım gücü hani burada şey olmadığı için o da mümkün.
E tabii
Yani iyi bir arabaya binen bir çocuğun olması ama şimdi mesela özellikle burası için konuşuyorum. İngiltere için komik yani öyle işte göbeği açık. Ya burada ayakkabının rengine yani siyah ayakkabıdan başka ayakkabı giy de bak ne oluyor. Yani hani
bizim eski hal gibi.
ha ya ben üniformaya inananlardanım. Yani okul okuldur.
Ben de.
Hani
Öğrenciyi tanıyacaksın. Öğrencinin öğrenci olduğunu bileceksin. Sokakta gördüğünde ben öğrenci olduğunu bileyim.
katılıyorum.
Çünkü benden küçükler benden büyük görünüyor.
Katılıyorum.
Ben
<laughs> Aynen.
olabiliyor yani ilginç ama.
Yani şeye tam olarak karışmıyorlar lise grubunda hani daha böyle esnek olan okullar var ya o takma tırnak kirpik onları yapan öğrenciler var ama onların da çok büyük bir çoğunluğu yasak aslında burada ama Amerika'da bu iş daha tabii serbest. Onlarda üniforma olmadığı için public school'da yani bu şey klişe evet ama bu biraz hayat gerçeği olduğu için tam klişe diyemiyoruz.
Yani onların gerçeği maalesef.
Peki bir başka bizimkine benzer bir klişe geliyor. Kuş sütünden altın çileğe kadar birbirinden harika nimetle donatılmış ziyafetlerde kimse yemeğini yemez. Hatta o masa genelde devrilir.
<laughs> Ya evet ya, bu yemekler ziyan ediliyor hep.
Yani bu evet sanırım iki ülke içinde iki ülke dedim yani bütün kültürlerde çekilen diziler için bir klişe.
Yani
Bak şimdi bir tane benim çok katıldığım geliyor. Türkiye'de geçen yabancı filmler bildiğiniz üzere sadece Orta Doğu kenti gibi yansıtılan İstanbul'un karanlık sokaklarında koşturmacayla geçiyor diyor. Haklı.
evet. Sarı filtre koyuyorlar bir de bize. Fakir ülke efekti geliyor artık. Yani önceden kapalıydı hani şey ışıksal olarak daha kasvetli bir ülke vardı. Şu an fakir efekti yiyoruz arkadaşlar. Zengin efekti yiyemedik. Halbuki biz çoğu Netflix yapımlarımızla <laughs> şey yapmaya çalışıyoruz. Hani zengin şey ülkeyiz işte, seküleriz, şöyleyiz, böyleyiz. Mesajlarımız hep yerle bir.
Yani ne yazık ki şey gerçekten beni de sinirlendiriyor bazı şeyleri gördüğüm zaman diyorum ki ne alaka yani? Hani ne alaka?
Ya ben açıkçası o tarz yapımları izlemiyorum.
Ben de hoşlanmıyorum.
Belki bilenleriniz vardır. Ben izlemedim ama Charlie'nin Üç Meleği miydi?
Annem melekleri.
Charlie'nin Melekleri. Onun bir
Ama doğru üç taneler.
<laughs> bölümü Türkiye'de çekildi, yeni versiyonu biliyorsunuz. Hatta Kristen Stewart falan oynadı. Ve
Ben izlemedim. Ben o kadının oynadığı hiçbir şey izlemem Ece.
ben de yok yok, ben de izlemedim ama niye izlemedim? Buna sinirlendiğim için izlemedim. Çünkü maalesef bu tarz yapımlarda bizim ülkemizi kötü göstermek ya da Orta Doğulu bir ülke gibi gösterme gibi eğilimleri var insanların.
Evet, aynen.
Dolayısıyla prim vermek doğru değil bence.
Katılıyorum. Bak efsane bir tane geliyor. Son olarak, bu son bu arada maddem. İster zombi, ister uzaylı, isterse de ölümcül virüs pandemisi olsun. Hollywood vatanseverlik şovu yapmayı unutmaz ve tüm dünyayı Amerika kurtarır.
<laughs> Bu evet. Bu doğru. Ne hikmetse hep onların başına gelir zaten.
Bu yayını dinleyen herkes eğer izlemediyse Ece sana da tavsiye ediyorum. Daha önce söylemiştim, Fallout'u izleyin. Hani oyundan şey uyarlandı ya. Bak dünyayı Amerika yok ediyor. Dünyayı yine Amerika kurtarıyor. Aynı günümüzde olduğu gibi her halta karışıyorlar, her şeyi mikserliyorlar. Sonra da şey hani düzeltiyorlar ya klasik işte şey gibi. Hani vardı ya Doğu dizisindeki büyük gelin <laughs> işte o Amerika hem basıyor hem düzeltmeye çalışıyor.
Aynısı. Aynısı.
Gerçekten izlemeyen varsa Fallout'u izlesin ya. Ben çok keyifle izledim o diziyi. Bence güzel olacak yani. Oyununu da severim. Hani şey ama dizisi de çok hoş olmuş. Yani böyle oyununu hiç bilmeyen biri için de güzel olur yani. İzlemediysen tavsiyemdir izle.
Tamam.
Tekrardan şey yaptım. Ya
Senin var mı başka aklına gelen şey klişe?
benim başka aklıma gelen klişe az önce vardı. Senin var mı o arada onu soralım ben var.
Yok, ben listemin sonuna geldim. Eğer senin aklına gelen bir şey yoksa kapatacağım yayını artık.
Yani aklıma çok spesifik olarak gelen bir şey yok anladığım kadarıyla.
Çok da konuştuk ya şimdi şey Türk klişeleri deyince de ötekileri çok konuştuk.
Evet.
İnsan kendini tekrara düşmek istemiyor bir noktadan sonra.
Yani hemen hemen çoğu şey klişe olarak hani bazı şeyler çok değişti yani şey yapıldığı için kullanıldığı için gene dediğim gibi şeyler falan klasik zaten. Artık her dizide bir gay, lezbiyen, osu busu serpiştirilmeler.
Tabii.
Bunlar artık klasik oldu. Hani dolayısıyla maalesef yeni gidişattan tabii ki yurt dışı dizilerinden de memnun değiliz yani Türk dizileri gibi. Aynı bilmem neyin laciverti.
Aynen. Evet ya sürekli aynı konular dönüyor, aynı şeyler artık gerçekten böyle hani şey yok. Aa diyerek hani yeni bir şey, yeni bir senaryo görmüyorsun.
Yok.
Bu da hadi tamam. Bari bazı şeyleri değiştir ya.
O yüzden şey oluyor. Bilmem ne ne bir zamandan kalma filmin yok 11.si, yok 15.si.
Evet.
Yani tamam yani de hani
Ben hani geçen şeyde yayında konuşmuştuk ya hani çok iyi yazarlar var.
evet
Hani şey gerçekten bak aynı şey yabancı yazarlar için de geçerli. İşte Grange'dir vesairedir.
tabii.
Ya kardeşim çok güzel kitaplar var. Onları yapın ya.
Ya ne olur Allah aşkına ya.
Onları uyarlayın.
Allah rıza ne yapalım yapımcılara mı yalvaralım?
Yeni senaryo, yeni,
Yani <laughs> mendil mi açalım? Kime ulaşalım ya?
yeni senaryo istemiyoruz.
Hayır, hayır aklınıza gelmiyorsa listeyi yani sosyal medyadan toparlayın yani isim gerekiyorsa isim verelim, <laughs> yazar adı verelim, ne olur okuyalım.
Olanı çekin yeter. Hani Netflix bu departmana bakan kişi yani kovsun ya ekibini. Sana yemin ediyorum kovsun ekibini.
Şey değişti.
Onun yerine bir tane sosyal medyacı koysun oraya, anket yapsın full. Vallahi bak.
Şey oldu. Yapımcı değişti. Yeni kovuldu.
Türkiye'deki değişti onu biliyorum.
Aynen.
İşte darısı buranın başına.
Amin inşallah. Değişik yapımlar bekliyoruz. Devamını bekliyoruz. Güzel hikayelerin devamını bekliyoruz. Yeter.
Evet ya çok güzel şeyleri de aynen çok güzel şeyleri de iç ettiler maalesef.
Bir sezonu çek. Evet.
Hani ondan da üzgünüm.
Çok iyi yapımlar. Tek sezon kaldı. Böyle manasız şeyler 4-5 sezon, 6 sezon ilerledi.
Aynen. Aynen katılıyorum sana.
Da hiç ettiler. İlk sezonu iyi olup sonraki sezonları kötü olanlar var. Çorba oldu. Eski dizileri döne izliyoruz.
Emily in Paris.
Kısacası bu.
Eğlendiğimiz diziyi şeye çevirdiler. Neyse şimdi konuşmayacağım işte.
Evet. Döne döne aynı dizileri izliyorum ben. Eski dizileri izliyorum.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Neyse.
Kapat canım sıkıldı. Kapat canım sıkıldı çok.
Serzenişimizi yaptığımıza göre artık yayını burada sona erdirelim. Sevgili dinleyiciler, siz bize katılıyor musunuz? <laughs> Siz de bu durumdan muzdarip misiniz? Ya Allah rızası için eğer varsa güzel yabancı dizi, film önerileriniz bizimle paylaşın. Gerçekten zordayız yani. <laughs> Güzel şeyler izlemek isteriz. Bu arada sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip ederek bizlere destek olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.